Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh'unun rivayeti şöyle dedi. Ba'athana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seriyeten 30 raculen fenezelna bi kavmin leylen feebev en yudayifuna fenezelna nahiyeten feludga seyyiduhum فأتونا فقالوا فيكم أحد يرقي قلنا نعم قالوا فانطلق قلنا لا إلا أن تجعلوا لنا جعلا أبيتم أن تضيفونا فجعلوا لنا 30 شاة فانطلقت معهم فجعلت أقرأ بفاتحة الكتاب وأمسح للمكان الذي لدغ حتى برأ فأعطونا الغنم. Resulullah Aleyhisselam bizi 30 kişiden oluşan bir müfreze olarak bir yere gönderdi. Bir kavmin yanına indik. Onlar bizi ağırlamaktan, yani misafir etmekten kaçındılar. Yemek yedirmediler. Biz de başka bir yere konakladık. Onların efendilerini yılan ısırdı. Bize gelip içinizde hasta için bir şey okuyacak kimse var mı dediler. Biz de evet dedik, okuyacak kimse var. Onlar da haydi kalk dediler. Biz de hayır, ancak bize bir karşılık verirseniz olur. Siz bizi ağırlamaktan kaçınmıştınız dedik. Bize 30 koyun vaat ettiler. Yani o okuma karşılığında 30 koyun vaat ettiler. Ben de onlarla birlikte gittim. Fatiha suresini okumaya ve yılanın ısırdığı yeri sıvazlamaya başladım. Derken o iyileşti. Bize koyunları verdiler. 30 koyun verdiler yani. فَقُلْتُ لَا وَاللّٰهِ مَا نَأْكُلُهَا حَتَّى نَسْأَلَ عَنْهَا رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem مَا أَدْرِي مَا أَرْقِي وَمَا أُحْسِنُ الرُّقَى فَلَمَّا قَدِمْنَا أَتَيْنَا رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem فَأَخْبَرْنَاهُ فَقَالَ وَمَا أَدْرَاكَ أَنَّهَا رُقْيَةٌ وَمَا أَعْلَمَكَ أَنَّهَا رُقْيَةٌ نَعَمْ فَكُلُوهَا وَاضْرِبُوا لِي مَعَكُمْ بِسَهْمٍ. Efendimiz Aleyhisselam derken diyor, ben de diyor vallahi Resulullah Aleyhisselam'a hangi rukiye daha iyi ve güzel sormadıkça ondan yemeyeceğim. Rukiye dediğimiz şey şifa için okunan ayet, dua ve zikirlerden oluşan, yani ya ayet olur ya hadis olur, dua cümlesi olan bir şeyi hastaya okuyorsunuz. Hasta da onunla Allah'ın izniyle şifa buluyor. Bunu diyor sormadıkça ben diyor bu bize verileni taksim etmeyeceğim ya da yemeyeceğim. Döndüğümüzde peygambere gelip ona durumu bildirdik. O da onun rukiye olduğunu, yani Fatiha suresinin rukiye olduğunu nereden bildin? Onun rukiye olduğunu nereden bildin? Evet onu yiyin, bana da bir pay ayırın dedi Efendimiz Aleyhisselam. O size verilen paydan bir pay da bana ayırın buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Burada Fatiha'nın kaç defa okunacağıyla alakalı bir rivayet yok. Sadece sanki bir defa okunduğu gibi var. Ama bir rivayette 7 defa Efendimiz Ebu Said el-Hudri'nin 7 defa okuduğuyla alakalı da bir rivayet var. Allah en iyisini bilendir.
Yine Ebu Said el-Hudri'den gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnne dünya hadiratun hulvetun ve inna Allaha mustahlifukum fiha feyanzuru keyfe ta'melun fettekû fitnete dünya ve fitneten nisa ve inne evvele fitneti beni İsrail kânet fin nisa. Efendimiz Aleyhisselam kuşkusuz dünya hoştur, tatlıdır. Nasıl amel edeceğinize bakmak için Allah-u Teala sizi oraya bırakmıştır. Dünya fitnesinden sakının, kadın fitnesinden de sakının. Elbette İsrailoğullarının ilk fitnesi kadından olmuştur buyuruyor Aleyhisselam. Yine Ebu Said el-Hudri'den gelen bir rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Cehennemde sürekli kalmak üzere oranın ehli olanlar orada ne ölürler ne de yaşarlar. Ancak ölüm bazı insanlara günahlarından dolayı gelir. Kömürleştikleri zaman da onlar hakkında şefaate izin verilir. Onlar da toplu toplu oradan çıkarılırlar. Sonra da onları cennet nehirlerine atarlar. <coughs> Sonradan cennet ehline nida ederek onların üzerine su dökün der. Onlar da yolda selden arta kalan çer çöp arasından biten tohum gibi oradan çıkarlar. Yine diğer rivayetimiz Ebu Said el-Hudri'den Efendimiz şöyle buyurdu. La yemna'anne ahadakum mehafetun nasi en yetekelleme bil hak iza ra'ahu ev alime. Kâle Ebu Said fekad hamalani zâlike ala en rakibtu ila Muaviyete femela'tu uduneyhi thumma raca'tu. Biriniz hakkı gördüğünde veya bildiğinde insanlara karşı olan korkusu onu hakkı söylemekten alıkoymasın. Ebu Said diyor ki bu hadis benim Muaviye'ye, Hazreti Muaviye'ye kadar gidip onun yüzünü haykırıp dönmeme sebep olmuştur dedi. Yani gidip de ona hakikati, doğruyu söyleyip o şekilde onun yanından ayrılmama sebep olmuştur demiştir. Yine Ebu Said el-Hudri'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Hakku ziyafeti selâsetun femâ zâde alâ zâlike fehuve sadaka. Misafirlik 3 gündür. Bundan fazlası ise sadakadır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimizlere, Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.